Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz bu hafta gerçekleşen Sahne X-Large etkinliği hakkında. Sahne X-Large 28 Aralık Salı günü BTM Fulya yerleşkesinde fiziki olarak 350 kişinin katılımıyla ve online olarak 3500'den fazla izlemeyle gerçekleşti. Açılış konuşmalarını BTM Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Doğan Salman ve BTM Genel Müdürü İbrahim Elbaşı'nın yaptığı etkinlikte 16 girişim sunum yaptı. Etkinlik Ahmet Can Çitin sunumuyla hibrit olarak gerçekleşti. Girişimcilerin standlarında yatırımcı, mentor ve girişimcilerle bir araya geldiği etkinlikte girişimci sunumlarının yanı sıra Metaverse ve startup yatırımcılığı konulu iki panel gerçekleşti. İkinci haberimiz çağrı dönemi ile ilgili. BTM'de program başvuruları açıldı. Her seviyeden girişime uygun programların bulunduğu BTM'de girişimcilere eğitim ve seminerler, mentor desteği, yatırımcı eşleştirmeleri, girişimcilerin yatırımcı karşısına sunum yaptığı demo günü etkinlikleri, ito komite eşleştirmeleri, 7/24 ofis imkanı, birebir danışmanlık gibi hizmetler tamamen ücretsiz sunuluyor. BTM girişimcisi olmak ve detaylı bilgi almak için btm.istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Son haberimiz BTM girişimlerinden CoPrint hakkında. Çok filamentli 3D baskı modülü CoPrint, fonbulucu.com üzerinden yatırım turuna çıktı. Yaklaşık 7 saat gibi bir sürede 2 milyon 735 bin TL yatırım alarak rekor kıran girişim, yatırım turunda %31.47'si nitelikli yatırımcı olmak üzere ve 1577 yatırımcıdan %145 oranında ön yatırım talebi topladı. BTM ailesi olarak yeni yılınızı en içten dileklerimizle kutlar. 2022 yılının size ve sevdiklerinize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini temenni ederiz. Yeni yılda yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.